Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, sanayi üretimi rakamları açıklandı. Yıllık %1.3 bir azalma var. Pandemi sürecinden bu yana belki de ilk yıllık daralma. İşsizlik rakamları açıklandı. Ne kadar inanılır, ne kadar güvenilir orasını da ayrıca tartışırız. Bir de küreselde dolarda bir düşüş beklentisi var. Bu konuda açıklamalar var da peki bizde ne olacak? O küreseldeki düşüş bizi etkiler mi? Hepsini detaylandıracağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Teşekkür ederim hepimize. Evet, sanayi üretimiyle başlayalım isterseniz. Pandemi sürecinden bu yana ilk yıllık daralmadan bahsediyoruz. Yıllıkta 1.3 azaldı. Bu rakam bize neyi anlatıyor?
Şimdi bunu uzun zamandır bu uyarıda bulunuyoruz ve işte sanayideki, ticaretteki, ihracattaki, ithalattaki arkadaşlarımızdan gelen verileri de burada paylaşıyoruz. Şimdi kurlar doğru yerde değil. Kurlar doğru yerde olmayınca zaten ihracatçı zorlanıyor. Hepsi kıyameti koparıyorlar. Yani ben bu kurlarla rekabet edemem diyor. Çünkü içeride enflasyon artıyor. İhracatçının içeriden satın aldığı her türlü mal ve hizmetin fiyatı artıyor. Fakat kurlar aynı paralelde artmadığı için ihracatçı fiyat tutturamıyor. Fiyat tutturamayınca ne yapıyor? İçeriden alımı kesiyor. Diğer taraftan kurlar çok düşük olunca ki bugün işte en az 25-30 lira olması lazım doların, ithalatçının eli güçleniyor. İçerideki üreticiler ithal mallarla da rekabet edemiyor. Dolayısıyla içeride sanayicinin özellikle sanayi mallarında kapasite kullanımının düşmesi, yani üretimin düşmesi beklenen bir şeydi. Dediğimizde oluyor. Yani siz kurları doğru bir noktaya oturtamazsanız eninde sonunda bunun birçok yerde bedelini ödersiniz. İşte dış ticaret açığınız patlar gider. Bu sizin borcunuzu yükseltir. İçeride üretim yapan sanayiciyi, imalatçıyı öldürürsünüz ve onları ithalatçıya dönüştürürsünüz. Adam dükkanı kapatır. Diyelim ki 500 işçisi varsa 350'sini, 400'ünü çıkarır. Geri kalanıyla da kendi de ithalat yapar. Gider Çin'den, işte Bangladeş'ten, oradan buradan, Mısır'dan ithal eder ve satar. Bunu hatta önemli bir kot markasında söylemiştim ben. Yani yerli bilinen en önemli kot markalarından birinin üretimi Mısır'da yapılmış. Niye? Mısır'da üretmek daha ucuz. Türkiye'de fiyat tutturamıyor. Bu dediklerimiz oluyor. Şimdi bunun bizi izleyen sıradan vatandaşı, sade vatandaşı, küçük yatırımcı ya da KOBİ'yi ilgilendiren tarafı ne? Hükümet bu basınca dayanamaz. Eninde sonunda kurları yükseltmek veya kurları üzerindeki baskıyı gevşetmek zorunda kalır.
Evet.
O yüzden bu seviyeden dövize girenler para kazanabilir. En azından yatırımlarını koruyabilir. İlgilendiren taraf öncelikli o. Ama eğer KOBİ'ler bizi izliyorlarsa KOBİ'ler de şuna dikkat etmeliler. İthal mallarla rekabet etmeleri gün geçtikçe zorlaşıyor ve bu politikalar devam ederse dükkanı kapatmak zorunda kalacak.
Evet, evet, gerçekten oldukça tehlikeli bir süreç. Peki kurları doğru yere oturtamazsanız dediniz. Küreselde bir düşüş bekleniyor. Bank of America ve BNP Paribas stratejistleri şöyle bir açıklama yaptılar. Dolar ilk çeyrekte Euro karşısında biraz toparlansa da 2023 için yılın kalanında zayıf seyredecek diyorlar. Dolar için küreselde beklenti bu ama bizim ülkemize döndüğümüzde peki bizde ne olacak?
Şimdi bizim ülkemizde dediğim gibi döviz kurları baskılanıyor.
Hı hı.
Ama aynı baskıyı enflasyona uygulamadıkları için kurlar gittikçe ucuzluyor. Yani belki de en ucuz şey şu anda döviz. Yani domatese zam geldi, patatese zam geldi, ne bileyim elektriğe zam geldi, doğalgaza zam geldi ama döviz fiyatları artmıyor.
Evet.
Niye artmıyor?
Kuruş kuruş dolar.
İşte arka kapı yöntemleriyle baskılanıyor. Bir tür örtülü sabit kur rejimi uygulanıyor. Bir yerde bu güç yetmeyecek. Yetmediği anda bu sefer patlama şeklinde bir yükseliş göreceğiz. Ama bu içeride. Şimdi dışarıda zaten döviz, Euro'nun dolar karşısında güçlendiğini gördük. Bir ara hatırlarsanız dolar ilk hamle yaptığında, yani enflasyonuna karşı hamle yaptığında dolar euro paritesi bozulmuştu. Önce 1'e 1 eşitliğine gelmişti. Hatta daha sonra dolar eurodan daha pahalı hale gelmişti.
Evet.
0.90'lara kadar falan sarkmıştı. Bugün 1.06'larda falan, normalde 1.020, 1.015 o civarda olması lazım. İşler şimdi Avrupa'da enflasyonla mücadeleye girişince işler yavaş yavaş yer yerine oturuyor. Dengeler yer yerine giriyor. Tabii o seviyeden euro alanlar bugün karlı.
Evet. Evet. Peki altın da soracağım ama bir de işsizlik rakamları açıktan da önce onu biraz konuşmak <laughs> Evet, söylerken ben de gülümsüyorum maalesef çünkü bu
Bak gene güldürdün beni Ebru. Bak işsizi işsiz saymazsan mesele olmuyor Ebru.
enflasyon rakamları gibi işsizlik rakamları da artık gerçekten inandırıcılığını kaybetti. Kasım'da işsizlik %10.2 seviyesinde, geniş kapsamlı da %20'den bahsediyorlar. Neden güldüğümüzü de anlatalım o zaman.
Yani neden güldüğümüzü de anlatalım. Bir kere memlekette çalışması gereken insanların büyük bir kısmı çalışmıyor. Şimdi bu insanları işsiz saymıyorlar. Niye işsiz saymıyorlar? Çünkü bu insanlar iş aramıyorlar. İş aramamanın birkaç sebebi var. Yani adamın iş arayacak parası yok. Yani iş aramak için işte dolmuşa binecek, otobüse binecek, fabrika fabrika gezecek, abi işte var mı diyecek falan.
Yok, adam evden çıkamıyor. İki, umudunu kaybetmiş. Yani 100 yere başvurmuş, hiçbiri geri dönüp de gel başla dememiş.
Evet.
Yani umudunu kaybetmiş. Üç, ne bileyim anasının babasının evinde ya diyor ben 3 kuruşa aç bir ilaç çalışacağıma hiç çalışmam, evde otururum. Çünkü insan evden çıktığımda masraf yapıyor.
Evet.
Yani sen insanların emeğinin karşılığını vermez, onları açlık seviyesinin altında çalıştırırsan insanlar çalışmak istemezler. Doğal olarak çalışmak istemezler. İnsanları çalışmaya sevk etmek için onları tatmin edecek seviyede maaş vermen lazım. Yani onları aç bir ilaç bırakıp sonra kuru ekmek alacak seviyede bir maaş verirsen en azından buradan etkilenmeyecek veya sıyırabilecek kesimler çalışmak istemezler. İnsan öfkeden çalışmaz. Yani beni bedava çalıştıracak, patron kârına kâr katacak, keyfine diyecek olmayacak ama ben günde 10 saat aç bir ilaç çalışacağım. Yok, olmaz. Yani ama tabii TÜİK eğer sen
Tabii ailesinin yanında oturuyorsa ve hani kira ödemek zorunda değilse, fatura ödemek zorunda değilse evet.
insanlar çıkmıyorlar veya çıktılarsa analarının babalarının yanına dönüyorlar Ebru. Yani şimdi bizde aile gücü hala dağılmadı. Aile birliği hala dağılmadı. Yani bir çocuk ben anamın babamın yanında oturmak istiyorum derse anası babası yok ya git kendi 18 yaşını geçtin git kendi evini aç demiyor. Bizde tam tersine insanlar kendi evini açmaya kalktıkları zaman anası babası bu işten hiç hoşnut olmaz ya yapma oğlum işte otur ananın evinde der. Hatta evlendiği zaman bile ya işte ya iç güveysi olarak gel ya gelini al gel birlikte oturalım diye bir geleneksel şeyimiz var. Ya aileler birleşiyor zaten. Ebru, kira var, doğalgaz parası var, elektrik parası var.
Evet.
Bunları ayrı ayrı ödemek ailelerin bütçesini aşınca en doğal birleşecek aile işte anne baba çocuklar bir araya geliveriyorlar.
Evet. Zaten yoksa açlık ve sefalet çok daha kötü olabilirdi Türkiye'de.
Tabii yani
Sadece bu aile yapısından kaynaklı insanların birbirlerine yardım etmeleri de evet.
dua edelim çok sağlam bir aile yapımız var.
Gerçekten öyle. Peki biraz da altını konuşalım istiyorum. Son olarak size kutup yıldızım dersiniz. Altın gerçekten parlıyor bugünlerde.
Biz dememiş miydik? Yani altın altındır Ebru. Yani kağıt paralara benzemez. Kağıt paraları politikacılar yaratır. Kağıt paraların değeri politikacılar ve bürokratlar tarafından belirlenir. Altının değeri ise tamamen piyasada belirlenir. Çünkü altın basman mümkün değil. Böyle sihirbaz değneğini sallayıp altın yaratman da mümkün değil. Altını topraktan kazıp çıkaracaksın, arayacaksın, bulacaksın. Dolayısıyla onun kendine ait bir değeri var. Elde etmek için bir emek harcayacaksın, bir zaman harcayacaksın, bir yatırım yapacaksın, enerji harcayacaksın. Yani bir şey harcayacaksın. Kağıt para öyle değil ki işte biri emrediyor. Bas oğlum diyor ben işte şu kadar paraya basıyorlar. Sonuç Kağıt paranın bir değeri yok. Kağıt paralar hep dediğim gibi devletlerin sonsuz vadeli sıfır faizli senedi hükmündedir. Miktarı arttıkça ve onu basan devletin itibarı düştükçe paranın da değeri düşer. Ama kağıt paralar zaman içerisinde %1 de olsa, %2 de olsa, %3 de olsa hep değer kaybeder. Hiç olağanüstü bir durum olmasa bile kağıt parayı alın kasaya koyun, karşılığında bir faiz almayın. Göreceksiniz ki 10 yıl sonra paranızın %20'si 30'u buharlaşmış. En iyi ihtimalle, yani bu dolarda kalsanız, euroda kalsanız, yani böyle sağlam para birimlerinde bile kalsanız bu böyledir. Eğer faiz alamıyorsanız. Yani kağıt para erir gider. Altın öyle değil.
2023'ün de parlayan yıldızı olmaya devam edecek mi altın?
Geçecek. Yani şu Çin biraz toparlanırsa ki Çin'in altın alımı, Rusya'nın altın alımı önemlidir. Yani dünya ekonomisi şu resesyon işlerini biraz atlatırsa altın, çünkü altın aynı zamanda sanayide de kullanılan bir metal. Yani sadece takı veya para olarak kullanılmıyor, sanayi talep de var. Dolayısıyla altın altındır.
Peki o zaman evet, altın altındır diyelim. Bugün de böyle noktalayalım o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.